Çakal. <laughs> Sen benim kapıma nasıl vurursun lan? Bir kere göster.
Yüzün gülüyor değil mi?
Güle güle sana elveda. Dropçu müsaitsen bakacağım sana.
Nasıl yapıyor?
Her an gol yiyebiliriz.
Nasip de varsa.
Yani affetmem.
Oğlum ağzınızı yırtarım lan, sakin ol lan.
Bir maşallah alırım.
Maşallah. Maşallah.
Bir oh çekiyorum. Nasıl ya? La o kadar vurdum ya. Çok vurdum ya. Ya şaka gibi ya. Arkadaşlar yeni bir One Man Squad maçıyla karşınızdayım. Video geçmeden önce abinize like atıp destek olmayı unutmayın. Kaçırmamam lazım. Atladım. Geç kaldım yine. Geç kaldım mı sizce? Ne diyorsunuz?
Yani bakılır.
Kalmadım. İniyorum. Berate, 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 berate. Çakıl, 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 çakıl. Silah. Silah yok.
Oğlum heyecanlanma lan.
İki kişi var karşıda. Hadi bir daha sık. Bir daha sık.
Ulan sen var ya bak.
Sizi şimdi adrese teslim yapıyorum. Alt kattasın. Bunlar bana oynayacak. Ben hemen. Hadi bakalım kim kimi alırsa.
Hocam sana ne oldu ya?
Arkadan bir kask alıyorum şimdi. O kaçırdı. Niyetini belli etti. Bana niye vuruyor? Nereden vuruyor?
Birader sen hayırdır?
Oğlum sen ne görüyorsun da sıkıyorsun lan orada? Demek ki görüyor beni.
Yok.
Arkadaşlar şimdi rushlamayacağım. Böyle biraz lootumu temizleyeyim. Lootumu toplayayım. Onlar oynayacağım ama yani siz merak etmeyin. Tabii şu an oynuyorum. Ya iki seviye yelek yok mu ya?
Allah'ım bismillah.
Yeleği ikiledik. Hadi bakalım. Atladı mı? Çatıda hala ya. Biri sağdan mı geliyor bana? Karşıya vurmam lazım ya. Göster lan. Şunu şöyle atsam gider mi? Hadi bakayım. Çok da güzel gitti ha. Yandı lan adam. Onu da gördüm. Kaldır silahı yavrum. Hadi artık bitsin bu çile ya. Gel bir kere.
Bu ne be?
Gel. Bir kere göster.
Yüzün gülüyor değil mi?
Sen şimdi bunu da yakalarsın. Güle güle bebeğim. Kaskın gitti. Oynuyorum. Kaskı gitti. Aa, burada bende. Kaldırmadan vurmam lazım.
Güle güle sana elveda. <laughs> Çakal. Arkada bir tane daha var bu arada. Bir canımızı tazeleyelim. Sanırım bu fight bizde. Yani bu kadar bekletilmez bir adam ya. Oynayacaksan oynayalım oğlum. Ne lan bu, bir sağa bir sola. Kimi vurduk onu da bilmiyorum ama. Siz bakarsınız. Oo, drop bana attı. Sesi aldım. Ayak sesi aldım. Ayak sesi aldım.
Anladım tabii.
Dur ya, ayıptır ya.
Bot mu lan bu? Beyler bilmiyorum ama Bruce bilmem ne. Bu da Jenato'ymuş. Kesin drop almıştır bu. Drop'a bakacağım. Tabii müsait olursa drop. Dropçu müsaitsen bakacağım sana.
Nasıl yapıyor?
Oy, çok kötü yerde. Her an gol yiyebiliriz.
Nasip de varsa.
Oo. Ayak lan bu. Bu ne cüretkar tavırlar. Kompana da aldık abi, çok iyi oldu. Var ya şu an gıcır gıcır. Arkadaşlar M4'üm de okey. Ya bundan sonrası yani affetmem.
Oğlum ağzınızı yırtarım lan, sakin ol lan.
Neredesiniz oğlum? Nereye kayboldunuz? Bir maşallah alırım.
Maşallah. Maşallah.
6x alasım var ama ya. Paraya, artık paraya göre. Bir tane üst seviye yok. Üst seviye yelek alayım. Yelek mi kask mı? Yelek. Nereye attı drop? Drop arkaya gitti bu sefer. Neyse şimdi sağ solu keseceğiz buradan. Araba oynamak istemiyorum. Zaten olayın merkezindeyiz. Abi tam merkezindeyiz. Şu sağ solu iyi keseyim de. Sonra yalan olmayalım. Burada bir adam mı gördüm ben? Aa gördüm. Sağda. Bot. Bot lan bu. Lan bota da böyle sıkı. Aa. Bir takım geliyor beyler. Bir takım gördüm. Lan göstersene oğlum. Nasıl be?
Sen benim kapıma nasıl vurursun lan?
Affet abi beni. Abimsin.
Diğeri nerede? Utanmaz herif ya. Ulan kapıyı yeni taktırdık lan biz bu çatıya. Aa. Sağ taraf sıkıntı, onu gördüm. Güle güle. Oynama. Oynama. Ah be oğlum. O adam bana sıkıntı verecek. Neyse ben bir enerji daha vurdum. O adam bana sıkıntı verecek. Olmasaydı iyiydi ya. Bir tane daha yedi. O bana oynayacak sağdan. Şu an alan yiyor kardeşim. Oy, nereden vurdu beni? Başkası vurdu. Burası sıkıntı oldu artık. Ben alan oynuyorum. Ah. Ya karşıya geç. Ufaktan alan abi. Sol 2 sağ 1. Minimum. Oy yakın. Şu sağdaki olanı almam lazım. Neresin lan? Oy onlar oradan gidiyor. Nasıl lan? Sakin ol. Alan bende. Bir oh çekiyorum. Kaç kişi kaldı? 3. Lan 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 lan. Nereden sıktı lan bu? Çok yakın attı bana. Neredesin oğlum? Ağaçlardan birinden hangisi bilmiyorum. Lan nereden sıktı bu şimdi ya? Şu ağaçta bence. Bence o ağaç. Tepede. Taşta onu gördüm. Göster. O yalan oraya verdi. Bebesin. O bomba bana gelir mi lan? O yakın. Alan kötü oldu ama ya. La bir daha bak. Burayı sisliyorum. Burada bir enerji daha basayım. Ya sağda da var bir tane sol. Aha.
Vurdu mu onu? Vuramadı. Bu bitti. Şimdi bir tane çakal kaldı. Bunu da almam lazım. Binanın arkasında ya. Benim ona bir bomba sağlamam lazım. Neredesin bebeğim? Neredesin oğlum? Hangi ağaçta acaba? Bence şu sağda ya. Aa! Nasıl ya? La o kadar vurdum ya. Çok vurdum ya. Ya şaka gibi ya. Ya arkadaşlar buraya kadar getirip maçı burada verdim. Çok üzüldüm ama güzel maç oldu. Ben aşırı heyecanlandım. Nereden nereye getirdik olayı ama olmadı. Sıkıntı yok. Problem değil. Güzel maç oldu bence. İkinci olduk ama eğlendik. Arkadaşlar sizler de benimle eğlenmeye devam etmek istiyorsanız mutlaka kanalımıza abone olup videomuza like atıp bize destek olmayı unutmayın. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Bir sonraki One Man Squad maçlarında görüşürüz. Discord'da bekliyorum. Eğer yalnız kalırsan mutlaka Discord'a gel. Birlikte de oynayabiliriz. Hoşça kalın. Bay bay.